Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakereye hoş geldiniz. Felak suresi 1. ayetinde uygulama yapacağız inşallah. Geri dönüşlerde çok fazla bilgi yığını olduğu için daha öz olmasını istediler. İnşallah bundan sonra biraz daha az teknik bilgiye girerek yolumuza devam edeceğiz inşallah. Kul kelimesi önce emri hazır müfret müzekker muhataptır. Binadan gâle yekûlu kavlen mastarından ecvefi vavidir. Avamilden amil amildir, amel edenlerdendir. Kendisinden sonra gelen mamulünde etki yapar. Burada ref ameli fiilli mutlak fiil olduğu için, nakıs fiillerden olmadığı için mutlak fiildir. Mutlak fiilin ref ameli oluyor. Malumlarda fail, meçhullerde naib fail oluyor. Burada faili içinde gizli olan entedir. Emirler hiçbir amilden etkilenmediği için mamul olmazlar. Mamul olmadıkları için i'rapta mahalli yoktur. İkinci kelimemiz e'uzu. E'uzu fiil muzari binay malum nefs mütekellim vahdedir. Binadan âze ya'uzu avzen mastarından ecvefi vavidir. Fiil olduğu için amel edenlerdendir, amillerdendir. Ref ameli içinde enedir. Yani malum fiillerde ref ameli fail oluyor, özne deniliyor. Meçhul fiillerde naibi fail oluyor. İçinde öznedir, enedir. Kendisi aynı zamanda fiil muzarinin kendisi amel ettiği gibi kendisi aynı zamanda mamuldür. Kendisinde nasb edici veya da cezmedici olmayan fiil muzari mamul merfudandır. Amili manevi tarafından ref edilmiştir. Burada da amili manevi tarafından ref edildiğini görüyoruz. Ref haletindedir. Buradaki durum şu, fiil muzaride dikkat etmemiz gereken şu, kendisine damir bitişmemiş sonu sahih fiil muzari olduğu için i'rab yönünü söylüyorum. İrab olarak da kendisine refi damme, nasbı ve nasbı fetha, cezmi hasbı harekeyledir. Hareki mal hastır. Bir Rabbin feraki'deki ba harfidir, harfi cerdir. Kendisinden sonra gelen bir ismin sonu cer eder. Rabbi kelimesinin sonu cer etmiştir. Ba harftir. Hiçbir amilden etkilenmez. Etkilenmediği için mamul olmuyor. İrab değeri yoktur. Rabbi kelimesi isimdir. Mamulü mecrudandır. Ba tarafından cer edilmiştir. Önce bunu görelim. Camit bir kelimedir. Ne demek camit? Emsiledeki türetilmiş olan isimlerden değildir. Peki isim olduğunda şuna dikkat edeceğiz. Mureb mi mebni mi diye karar vermemiz gerekiyor. Mureb'tir. İsimlerde eğer isim, zamir, ismi işareti, ismi mevsul değilse mureb bir isimdir. Yani amilin etkisi lafızında görünür, irab olarak görünür. Burada Rabbi kelimesi de ba harfi ceri tarafından cer edildiğini görüyoruz. Hareketi kabul edilmiştir. Mamulün mecrudandır, ceri kesreyledir.
Aynı zamanda Rabbi kelimesi muzaftır. Yani kıyasen amel edenlerdendir. Kendisinden sonra gelen el felakı kelimesini cer etmiştir. Buradaki kullanımdan kaynaklanıyor. Yani buna izafet deniliyor. Arapçada, Türkçe'de isim tamlaması deniliyor. İki isimden meydana geliyor. Birinci isim, ikinci isimde cer amel yapıyor. Kesinlikle birinci isimde el takısı olmaz. Burada da yok. İkinci isimde çoğunlukta olur, olmaması da olabilir ama birincisinde kesinlikle el takısı olmaz. El takılı olan kelimeler muzaf olmaz. Öyle diyelim. Rabbi kelimesi, el felaki kelimesine gelince mastardır, isimdir, mastardır. Yani türetilmiş olan kelimelerden değildir. Kendisi köktür. Mureptir. Çünkü damir ismi işaret ismi usul olmadığı için murep olduğunu anlıyoruz. Hangi iraptan olacak? Hareke-i malhastır. Çünkü hareke ve hareke isimlerde ref, nasb, cer var. Ref haleti damme, nasb haleti fetha, cer kesreyledir. Burada da kesredir. İlk olarak emri hazırın çekilimini görelim. Ul, ula, ulu, uli, ula, ulne. Fiil-i muzari'nin üç haletini görelim. Sonra çekimlerini yapacağız. E'uzu nasb edici ve cezmedici olmadığı için mamulü merfudandır. Hareke malhastır. Refi dammeyledir. E'uzu'de damme var. Len e'uze dediğinde e'uze mamulü nasb edici ile beraber olduğu için mamulü mensuptandır. Hareketi fethayladır. Lem e'uze dediğimizde mamulü mezumdur. Cezmi lemle beraber olduğu için mamulü mezumdandır. Cezmi hasf hareketlidir. Çünkü ref haletinde damme, nasb haletinde fetha, cezimde harekenin yokluğudur. Bu şekilde irab alıyor. Hareke ve harekenin hasfı bu demektir. Önce ref haletini çekelim. Fiilin ref haletini görelim. Ya'uzu, ya'uzani, ya'uzune, ta'uzu, ta'uzani, ya'uzune, ta'uzu, ta'uzani, ta'uzune, ta'uzine, ta'uzani, ta'uzne, e'uzu, na'uzu, na'uzu. Şimdi mavi olan yerler kendisine damir bitişmeyen yerlerdir. Kendisine damir bitişmemiş fiil muzaridir. Bu yerlerde irab harekeyledir. Refi dammeyledir. Bu fiillerde de ref haletinin harekeleri görüyoruz. Sarı yerlere gelince tesniye ya'udani, ta'udani kelimelerine bakın. Tesniye elifleri fiilin ref amelidir.
Ya'udune ta'udune derken cem müzekker varları fiilin ref amelidir. Ta'udine derken fiilin ref ameli ya'dır. Bu sarı olan yerlerdeki nunlar ref alametidir, irab alametidir. Varlıkları ref alametidir. Zaten nasb ve cezm haletini göstereceğiz. Ya'udne ve ta'udne'deki nunlar ise fiilin ref amelidir. Yani tesniye nunları, cem müzekker nunları, cem müennes, müfret müennes muhatabı nunuyla karıştırma. Buradaki nunlar cem müennes nunları ref alametidir. Fiilin öznesini gösteriyor. Malumlarda özne, meçhullerde naib faili gösteriyor. Şimdi nasb halini görelim. Len ya'uze, len ya'uze, len ya'uzu, len ta'uze, len ta'uze, len ya'uzne, len ta'uze, len ta'uze, len ta'uzu, len ta'uzi, len ta'uze, len ta'uzne, len a'uze, len na'uze, len na'uze. Mavi olan yerlerde gördüğünüz gibi kendisinin damir bitişmemiş, sonu sahih olan fiili muzaridir. İrab-ı harekelidir. Nasb haletinde fethası var. Tesniyelere bakıyoruz. Len ya'uza, len ta'uza kelimelerine. Elifler duruyor. Buralardaki elifler fiilin ref amelidir. Len ya'udu, len ta'udu'deki vavlar da fiilin ref amelidir. Len ta'uzi'deki ya da fiilin ref amelidir. Buralardaki nunlar düştü. Çünkü buralardaki nun ref alametiydi. Nasb edici gelince düştü. Nasbı nunun düşmesiyle oldu. Len ya'udne, len ta'udne kelimelerinde nun duruyor. Fiilin ref amelidir. Öznedir. Tesniye elifi neyse, cemü teker vavı neyse, müfret müennes muhatabası neyse, cemü müennes nunu aynıdır. Nunları birbirine karışmaması için zaten şart olarak ne diyoruz? Ne deniliyor? Cemi müennes nunu dışında nun bitişen yerler. Oralarda irab alametidir. Ama cemi müenneslerde fiilin ref amelidir. Cezim halini de görelim. Çekim lem ya'ud, lem ya'uza, lem ya'uzu, lem ta'ud, lem ta'uza, lem ya'udne, lem ta'ud, lem ta'uza, lem ta'uzu, lem ta'uzi, lem ta'uza, lem ta'udne, lem a'uz, lem na'uz, lem na'uz. Mavi olan yerler kendisinin damir bitişmemiş, sonu sahih olan fiili muzarilerdir. Cezmi hasb harekeyledir. Ref haletine damme, nasb haletine fetha, cezmi hasb harekeyledir. Burada da düşmüş. Tesniyelere bakıyoruz. Lem ya'uza, lem ta'uza kelimeleri. Cem müzekkerlere bakıyoruz. Lem ya'uzu, lem ta'uzu.
Cem müfret müennes muhataba bakıyoruz. Lem ta'uzi, tesniye evleri, tesniye elifleri, cem müzekker vavları, müfret müennes muhataba yası duruyor. Nunlar gitti. Çünkü nun ref alametiydi. Cezm aletinde düşüyor. Cezm alameti olarak nunlar düşüyor. Lem ya'udne ve lem ta'udne kelimelerinde nunlar duruyor. Çünkü bunlar özneydi. Fiilin ref ameliydi. Onun için duruyorlar. Kıymetli kardeşlerim, bir müzakerenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bize ayırdığınız zamana değmiştir. Bu ilim yolculuğunu beraber yapalım istiyorsanız mutlaka kanala abone olun. Her bir müzakere için görüşünüzü beyan edin. Anlaşıldığını dair bir işaret vermeniz bizi memnun eder. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet ol. Selamun Aleyküm.